Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan YouTube kanalımızdayız. Bugün sizlere Brawl Stars videolarına tepki çekeceğim. Brawl Stars videoları açtım. Öz efsanevi karakter çıkarma taktiği. Onu açalım, izleyelim. Az sonra devamı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanıp yanıp sönüyor. Yeni karakterimiz çıkıyor ve evet açtım. Oha!
Arkadaşlar bu arada yanımda Toprak var arkadaşım.
Merhaba.
Selam. Arkadaşlar bu videoya tam beş like istiyorum.
Evet, anne baskını yedi Arda şu an.
Bir dakika.
Niye abla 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 bir şey göster.
Arkadaşlar başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yeni videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Ailemiz koskocaman bir aile olmuş. Ne zamandır video yapmıyordum arkadaşlar. Şu an anlık kırk iki bin abonemiz var arkadaşlar. Hatta
Şimdi ne bakalım ne bakalım. Ya bunu Orhan.
Şu Orhan Tuncer'e bakabilir miyiz arkadaşlar?
Hayır hayır o çok kötü.
Sinir eder işte bizi. Hadi bakalım hadi.
Tamam gel. Gel lan, sinir et lan sen bizi. Gel lan.
Arkadaşlar. Çok seri şekilde ekran kaydı olan kardeşlerim
Göster. Bak. Bak.
iki yazsın arkadaşlar.
Bak bak bak.
Sayımızı bir arkadaşlar. Bir yazsın arkadaşlar, abone olup like kanalıma da üç yazsın arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Sesini açıyorum.
Şu an
Başka video atacağım, bekleyeceğim. Bak kaldır. Aha.
Brawl Stars'a girsene oğlum işte.
Bekle. Gene şimdi Brawl Stars'a girelim.
Aa hesap. Dur videoyu kapat bir. Videoyu kapat. Videoyu kapat.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
So much ignorance, so little time.
Şimdi ee, ne yapacağız burada sizlerle? Bu kim? Allah Allah, bu kim ya? Bu kim? Arkadaşlar şu an birisi bana benim yanıma geldi. Peki şunu açalım hemen. Bunu sesi kapalı. Şu an bir dakika bana tam yanıma birisi geldi. Burada Ee, hangisine basacağım? El Primo'ya basıyorum önce. Hemen basıyorum. Tamam. El Primo'nun güç bastım. Hemen arkadaşlar geliyoruz. Oha! Oha arkadaşlar! Oha! Çevrim dışı. Oha! Galiba bir hesap almak için geldi. Oha! Arkadaşlar hesabım çalındı. Arkadaşlar yemin ediyorum hesabım çalındı. Ee, şimdi ben hesabı kurtarırsam kurtarırım. Ondan sonra tekrardan Brawl Stars videolarına devam ederiz sizlerle. Hadi bay bay. Ee, arkadaşlar şöyle bir profilimizi açalım. Arkadaşımı da göstereyim size. Bir dakika game'ime girdim yanlışlıkla. Ondan hemen çıkmam gerekiyor. Arkadaşımı da göstereyim size. Hiç, hiç görmediniz.
Elim var.
Ne? Elimi kapattım.
Elin elin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Biraz video olacak yarın da, merak etmeyin. Bye.
Arkadaşlar gene aynı şekilde videoları çekeyim. Ama birazdan şimdi e, kargo sim gelebilir. Yani iki bin kargo iki bin yirmi bir falan gelebilir. Kargo simülatörü iki bin yirmi bir gelebilir. Kargo simülatörü Türkiye'ye gelebilir. Yani fark etmiyor. Hadi bay bay, görüşürüz. Burayı kapatalım, öyle bitirelim. Yani görüşürüz. Seviyorum sizleri.
Hediye alalım mı? Hediye.